Evet, kış geldi. Sebzeleri yarın don olacak diye, kış alacak diye biz de bugün geldik. Domateslerimizi, patlıcanlarımızı hepsini kopardık. Eve götüreceğiz ki kışın yiyelim. Olsun, kızarsın yiyelim. Bu seneki sebzeyi de bitirdik. Biberlerimizi, patlıcanları görüyorsunuz. Bu sezon daha halen çiçek açmış. Görüyorsunuz. Bu da pancarımız. Bu sene yaz gibi geçti kış ama dur bakalım hayırlısı. Evet arkadaşlar, domatesler kış almadan koparırsınız yeşil yeşil. Evi de bir kenara korsanız bir ay içine, 20 gün içine o kendiliğinden kızarıyor. Onun için kış almadan domateslerinizi, sebzelerinizi edin. Bir kenara koyun ki araya gitmesin. Yiyin. Domates nasıl kızarır? Evet, kış geldi görüyorsunuz. Domatesler, biberler bitti artık. <coughs>